Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Semih. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yanımda Taha var. Onunla beraber video çekeceğiz. PES vs atacağız iki maç.
Aynen.
Evet, şimdi arkadaşlar hemen başlayalım.
Arkadaşlar Semih'in kanalına abone olmayı unutmayın. Benim de kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ben açıklama kısmına Taha'nın kanalının adını yazacağım.
Semih.
Oraya bakıp abone olabilirsiniz.
Aa Haaland.
Hayır. Tamam, süper.
Ah be. Ay çekemezdim, çok zordu. Maça başladık arkadaşlar. Sadece benim oyun biraz kastı. O yüzden
Aynen. O yüzden durdurduk.
Davies. Kante. Şimdi pasını verdi Haaland. Abi.
Kimpembe.
Pembe. Pembe.
Davies.
Davies abi.
Batistuta.
Davies.
Haydi Batistuta. Ah be. Davies aldı.
Davies. Ramos lan. Oh. Lampard. Guti. Müthiş top Haaland. Fatih. Tekrar Haaland'a. Bu topu Haaland'a kimmiş bu? Aa.
Hoca faul yani.
Abi kayma tuşuna bastım aslında. Pres tuşuna basacaktım. Sarı kart.
Sarı kart Haaland. En azından kırmızı gördüm.
Aynen abi. Çünkü tuşa basmadım ki. Tuş yanlış bastı. Kayma tuşuna basmadım hatta. Ve kaydırmadım ben. Ben şey oynuyorum ha. Gelişmiş oynuyorum ben.
Gelişmiş mi oynuyor?
Evet, ben gelişmiş alıştım çünkü.
Ben klasik oynuyorum.
Klasiği ben alışamıyorum. O yüzden gelişmiş daha mantıklı bende. Araba o yüzden zor gidiyor. Baksana ben araba satıyorum normal çok kötü gidiyor.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Verdim anne, dur bekle. Tamam, Allah kabul etsin dedi. Lan
Hadi be. Guti.
Ay. Oo, ne oldu lan? Aa Fatih.
Aa.
Lan.
Ne yaptı lan o?
Ne oldu, ben ne anladım? Takım saçmaladı ha bizim takım. Lan ne yapıyorsunuz? Guti. Ya abi ya. Bizim takım manyaklaştı şimdi. Guti. Lampard. Mbappe. Ya abi çok hızlı gitti. İlk önce yavaş gidiyor, fark ettin mi? Sonra hızlanıyor.
Aynen. Hadi Batistuta, ah be.
Batistuta seni hiç sevmemiş. <laughs>
Ah. Oğlum nasıl geçmiyor ya?
Bravo Kante. Haaland. Aa. Giderdim de gidemedim topla. Güvenemedim kendime. Guti hayır. Batistuta.
Batistuta ah be.
Batistuta.
Ah be. Bu kadar da olmaz ya.
Kanka Batistuta kullanma bence. Senin başka santraforun var mı?
Şey var. Lukaku.
Kaçlık?
94 de hatırlamıyorum ya. Bir şeydi ama.
Peki
89 mu? Hiç hatırlamıyorum. Ama siyah toptu. Mor. Büyük ihtimalle. Öyleydi.
94'ün üstünde mi?
Ha?
Kokana'da. Kovacic yedeğin var mı 94'ün üstünde?
Forvet.
Sol açık, sol açık. Yani Ronaldo'nun yerine oynatıyorsun ya.
Forvet bilmiyorum ki, yoktur galiba.
Ben diyecektim ki Ronaldo santrafor'a koyuyorsa o sırada bir şey koy.
Ronaldo'yu santrafor mu? Oğlum Ronaldo santraforda bilmiyorum ki.
Benim bildiğim Ronaldo daha iyi oynuyor santrafor'da. Ben birkaç kez oynattım.
Arkadaşlar şöyle ben takımları göstereyim.
Ben bir şey yapsam mı diye bakıyorum.
Bu da Taha'nın takımı.
Lewandowski'yi yapsam mı lan acaba? Koysam mı forvete? Lewandowski normal kartı. Neyse ben bir şey yapmadım abi.
Lewandowski'yi mi alacağım?
Ben bir şey yapmadım abi. Ben bir şey yapmadım. Değişiklik yapmadım.
Tamam sen bilirsin.
Hala Batista'yı oynatıyor.
Hadi.
Lampard. Hı.
Haaland hayır. Simon Kjaer işte bu.
Ulan Simon ya senin... Abi benim Haaland'da ne oluyor ya? Kendiniz adamı blok yiyor.
Of o pas nasıl geçti lan? Haydi. Oğlum yeter ama artık Batista ya.
Helal Koulibaly ve Ramos Batista'ya geçit vermiyor ha.
Ramos var ya zaten.
Hocam hiçbir şey yapmadım.
Hoca ver. Devam oynat ya.
Pas vermeye çalıştım.
Hoca ver faulümü.
Haaland. Aa Haaland. Haaland Haaland ya. Guti.
Hayır.
Hadi Mbappe. Mbappe. Mbappe.
Oha.
Oha Mbappe. Abi şu tırla az bastı. İkinci kez basıyorsun da ikinci kez çok basmadım bir daha. Niye öyle vurdu anlamadım. Ulan çok net pozisyonda. Hadi kaleci kurtarsın neyse o zaman. Ama onu bir dışarı attı ya. Aha geçmez o.
Ah be.
Bravo. Ama
Arkadaşlar şimdi Fred. Fred gördü Batistuta'yı. Ah be. Oğlum bu Sergio Ramos neymiş ya?
<laughs> benim ablamın hesaplarında ikisinde de Ramos'un var.
Abi ya.
Erling Haaland. Arkaya müzik koyun. Abi ablamın hesaplarında Ramos'un 97 he. Geçit vermiyor. Tam Batista'yı şu anda geçit vermiyorlar.
Gollere müzik koyabilirsem koyarım.
<laughs>
Ama üzülme müziği koyarım.
Koulibaly. Ramos. Lampard. Ah be Lampard be.
Batistuta.
Geliyorum ulan.
Bıraktı. Bernardo Silva. Bernardo. Oh be oğlum ya.
Ramos kime çarptı o top? Messi'ye mi?
Büyük ihtimalle ya. Of.
Ona.
Mbappe. Mbappe girdi. Ya bu saatten sonra şansımız yok.
Uf. Abi kontra atak he. Sen o atsaydı, onu atsaydın kontrada yakalanmazdın. Mbappe. Klasik gol sevinci. Klasik.
Buraya bir üzgün müzik koyarım.
Abi 2-0.
Dur bir durdursana abi ben.
Tamam ben de bir değişiklik yapayım. Abi Haaland'ın fena yorulmuş. Haaland'ı alsam mı lan?
<clears throat> Bak ne değişikliği yaptım.
Tamam sen değiştirirsin. Bekle ben bir oyuncu kimi tutayım onu düşünüyorum. Kagawa'yı oynatacağım lan. Kagawa'ya bir şans vereyim.
<clears throat>
Hadi bakalım Kagawa'ya bir şans verdim hadi.
Benim bug'lı kalecimi soktum oyuna. Bug'lı kalecim.
Bak bakalım. Bu var mı?
Evet. Bug'lı ama cidden bug'lı, gol yemiyor.
Bakalım. Abi uzun boyu var ya ondan da belki gol yemez.
Ya. N'Golo, N'Golo, Kante.
Bak bu normalde değildir. Benim bak bu forvetim var mı sanki? Hocam artık bu faul ya.
Helal be Courtois. Uzun zamandır oynamıyor.
Bu faul ama hocam artık. Kimpembe ayak vurdu bana.
Lan Of.
Oh! Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir de Kagawa ikon çıktı. Bana ikon Kagawa bu yani.
İkon Kagawa'ymış.
Ben de söyleyeyim. 97'ye kadar bastım.
Nasıl ikon lan?
Ramos. Ramos.
Yeter ama Ramos ya. Bu kadar da değil abi artık. Yuh ya. Pas geçmiyor abi. Messi nasıl indirdi lan onu kafayla?
Oğlum Messi indirip Kante Messi'den kısa, sen ne diyorsun? Messi'nin boyu 1.70, Kante'nin boyu...
Ya yeter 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 ya. Basın abi basın ya. Yeter ya.
Duydun mu sen? Duydun mu sen?
Ha?
Messi'nin boyu 1.70, Kante'nin 1.67.
Kante mi?
Hani Kante çok kısa.
Kante 1.69 mu?
Ama kimse Insigna'dan daha kısa olamaz.
Lionel Messi! Aa gol dedim lan.
Ben de dedim. Abi. Ama kimse Lorenzo Insigne'den daha kısa olamaz abi. Insigne 1.63 ha. Dünyanın en kısa futbolcusu.
Oğlum nasıl ya? Bu kadar da olmaz. Ayıp ya.
Ne ayıp.
Messi abi bu ya. Nasıl atamadı ya? Of abi ya.
Aferin Nurgen. Eşli ben de çok iyiyim.
Abi bak bunu attım attım. Atamadım gitti maç gitti yani.
Aynen abi.
Zaten gitti de bir golüm olsun bari.
Aynen abi. Hadi bakalım. Ronaldo. Allah.
Bir kaleci hatası. Ah.
Neuer. Bakın bu böyle.
Ve artı 3.
Mbappe sonra Salah.
Atamaz.
Salah.
Abi ayıp ya.
Nasıl yemezdi? Courtois'ya ben attım Haaland.
Of.
Bak bu forvet Haaland.
Ay ay.
Tabi arada bir beni deli ediyor ama çaktırma sen. Ben aslında onu seviyorum.
Abi bu kadar da değil ama ayıp artık.
Arada bir deli.
Ya, yuh yani ya.
Ve ilk maçımızı ilk maç 3-0 bitti. Şimdi Semih çıldırıyor var ya 4-0 atıyormuş bir de.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi ben şimdi aynen ikinci maça geçiyoruz.
İkinci maça geçiyoruz.
Hemen devam edelim. Ben direkt seçtim kanka seni.
Şu an kaç maç atalım?
Hadi bak.
2 mi 3 mü? Sen istiyorsun. Sen
2-2.
İstek attın mı sen bana?
Aynen attım şu anda.
Bir dakika bir geri gidelim, ondan sonra gene arkadaş seçeceğim maç sende. Bir dahaki videoda işte benim hesapta oynayalım.
Tamam, sıkıntı yok.
Yani ben istek atayım. Abi çok güzel maç ya önceki. Bol pozisyonlu bir tane sarı kart var.
Aynen.
Kanka sen benim ilk PES hesabımı görecektin ha.
Ne vardı orada?
Abi o hesabımı çok seviyordum.
Abi yine olmayacak ya.
Ne vardı söyleyeyim mi?
Dur dur oğlum, maç olmuyor. Baksana yine o şey çıktı.
Aynen. Dur ben anlatayım sana işte. O takımda kim vardı biliyor musun?
Hı.
101 101 Ronaldo, bug'lı Ronaldo vardı.
Ha.
Tabii orada, tabii pardon ben 20'sini söyledim bir dakika. Santrafor'un da 100 Ronaldo falan vardı abi. Bir de benim orta sahamda kim vardı biliyor musun?
Kim?
Ya abi onu çok özledim. İkon Vieira.
Oha.
Kırmızı ikon Vieira abi. 97'ye basmıştım.
Oha.
Hatta uzaktan gol attığım bile oluyor onunla. Hatta Ronaldo'yla Messi'ymiş falan. Onlarla hepsini uzaktan gol attım ben çok fazla.
Aynen.
Keşke bir gün video atsam. Onunla video çekseydim. Kanka olmayacak. İstiyorsan ben atayım maç isteği.
Tamam sen nasıl bekliyorum.
Dur bekle.
Olmazsa da artık videoyu bitiririz. Ne yapalım?
Yani arkadaşlar kusura bakmayın.
Aynen.
Bir maç attık. Hazır mısınız?
Aynen. Hep bu sorunu veriyor. Niyeyse bilmiyorum ama. Attın mı? Aa, arkadaşlar ta kapattı. <clears throat> Bir daha arıyorum. <clears throat> Ta kapattı arkadaşlar.
Neden kapandı bilmiyorum. Alo.
Niye böyle oldu lan? Gene kapandı.
Ne bileyim.
Benim telefonda oldu bazen. Seninle konuşuyorum, telefon direkt tak diye kapanıyor.
Olmuyor abi. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Daha fazla böyle video gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve Taha ile daha fazla video istiyorsanız like ve abone olun. Aşağıda da Taha'nın kanalının linki, adı var. Abone olursunuz arkadaşlar. Görüşürüz.